Baba baba kalk. Abi abi kalk. Geliyorlar lan.
Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok.
Öldürdük onları. Geldiler. Ne yapalım baba, geldiler çatışmaya.
Çatışmaya.
Erkeklik yaptılar. Öldürdük. Baktık dalgamıza.
Am amına kodumun topları geldiler bize sataştılar, cezasını çektiler abi.
Doğru diyor adam. Onları da yani onları onları onları
Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz. Kirliyiz ama kir değiliz. Bütün yaşantın yalan olur emin ol. En temizi de karakola giriyor. Umutların yalan olabiliyor. Bak bakalım kim kime geliyor. Geliyor mu sesim? Beni duyuyor.
Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz. Kirliyiz ama kir değiliz. Bütün yaşantın yalan olur emin ol. En temizi de karakola giriyor. Umutların yalan olabiliyor. Bak bakalım kim kime geliyor. Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun evi? Yola bakınca anlayacaksın. Yalnız başına hep ağlayacaksın. Soracak yüzün olmayacak. Bak her zaman üstüne oynayacaklar.
Kazanmak istediniz, kaybettiniz.
İstediğiniz kaybettiniz.
Amına kodum.
Sağ solu kes. Kabuslar gerçek. Paketle kardeş. Haram kazanmayı dert etmez herkes. Sağ solu kes. Amacına ulaş bir de hayatını yaşa. Bu da sana var. O zamana kadar as yapacak herkes. Sağ solu kes şartlar. Sana hayat.